Arkadaşlar bu evet arkadaşlar bugün sizinle tung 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 sahur e, şeylerine bakacağız.
İzleyeceğiz.
Yani çok da sahur şeylerine bakmayın, bari bu videoyu izleyelim.
Ali.
Videoya hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki önceki bölümde Cevdet abi kayboldu.
Arkadaşlar izlemeyenleri gösteriyorum.
Buğra kayboldu. Cemile de ortada yok ve onların çarpık hallerini güvenlik kamerasında görmüştük.
Bu arada yine benim evim.
Ekranda görüyorsunuz o görüntüleri.
Ya bunu boş verin. Bakın şimdi Brainrot karakterlerine. Brainrot
Karakterlerim.
karakter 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 Şaplatma. Bakın Brainrot. Bakın bunu tahmin edin.
E, kahve kılıç.
Kahve kılıç tahmin edin. Ben biliyorum.
Ben, ben biliyorum.
Bunu söylemeyin. Tahmin ettiyseniz söylüyoruz.
Siz
Kap, kap, Cappuccino Assassino. Arkadaşlar.
Capu Cappuccino Assassino.
Evet, Cappuccino Assassino. Brainrot karakterleri. Bu ne lan?
Brainrot karakterlerini izlemek haram mı? Bombardino Crocodilo'da da söylenen şeylerin Türkçesi şu şekilde. Filistin ve Gazze'deki çocukları bombalıyor ve Allah'a inanmıyor. Bu karakterde Porco Dio e Porco Allah diyor. Çevirisinde ise Allah'a hakaret ediyor. Porco Dio e porco Allah. Sizce gerçekten öyle mi? Brainrot karakterleri
E, şeker yürüme adam e, küp şeker. Küp şeker. E, timsah uçak bombardino krokodilo. Bombardino krokodilo. Güzel. E,
Arkadaşlar, arkadaşlar yine benim video.
Ee, ay bu sefer bunu güzel söylesin. Siz tahmin edin. Tahmin ettiyseniz söylüyor.
Ben bunu bilmiyorum abi.
Ben de biliyorum, siz yazarsınız.
bu, bu zaten kolay. Bonek ambala bu. Bonek. Aynen. Bonek ambala bu. Güzel güzel. Muz maymun e,
Ee, şey pazarı bana anne.
Şimpanzini bananini.
Şimpanzini bananini. Şimpanzini bananini. Güzel. Aa bu çok eski bir shitpost. E, neydi?
Ee, söyleyeyim arkadaşlar. Lirili Larila.
E, strawberry elephant.
Oğlum kap kaktüs yok.
Strawberry elephant. Aynen. Aa, tung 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 sahur zaten. Çok kolay. O gülüşe kurban olurum o gülüşe. E, şirin yürüme kedi.
Hmm.
Bilmiyorum.
Vili Vila Vilay. Vili Vila. Aynen. Doğru.
Hmm.
E, timsah.
Oh.
en güçlü Brainrot karakteri hangisi? Cevabın Bır Bır Patapim ve Bombardiro Krokodilo olduğunu düşünüyor olabilirsin.
Ey.
Fakat yanılıyorsun. Herkesle V S atıp herkesi yenmiş bir karakter var. Bu karakter kaybolmadan abone olabilirsen hemen söyleyeceğim.
Tung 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 sahura tabii.
üç, iki, bir. En güçlü karakter hepinizin sevdiği Tung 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 Sahur. En güçlü
Ben biliyorum.
Tatlı, kedi, kiti katlı baklava olabilir mi?
Kitty baklava.
İşte bu, doğru, doğru.
Boş ver.
Arkadaşlar bir bilgi öğrendim, inanamıyorum.
Aa arkadaşlar bu arada benim benim e, videoda unutmuşum.
Evet, soru.
Hadi tanıtalım.
Yok.
Başlayalım. Evet, bunu paylaşalım bir. Açık yorum var. Tamam.
Silinen veya kaybolan.
Ben bunu Arkadaşlar bizi izleyin. Kesinlikle bize. Herobrine mı? No. Abi no diyen adam bir kişi var. O yenilmez olabilir. Yenilir de bence. Bakın. Bır bır.
Brainrot karakterleri polisler tarafından tutuklanıyor. Mesela Tung Tung Sahur, Bır Bır Patapim bile tutuklanmış. Olamaz, Trallalero Trallala'yı da tutukluyorlar. Hepsini tek tek polisler yakalıyor.
Arkadaşlar.
Peki bunun sebebi ne?
Tövbe tövbe tövbe.
Onlar suçsuz diyenler kırmızı butondan abone olsun.
Brainrot karakterleri polisler tarafından tutuklanıyor.
Hadi. Çünkü bazen
Mesela
Karakterler Allah'a küfür ediyormuş lan, vallahi doğru.
arkadaşlar
Brainrot karakterlerini biliyorsun işte Tung Tung Sahur, Bombardino Krokodilo vesaire.
işte Can Demir bizim kralımız.
O karakterlerden bazıları aslında İslam düşmanlığını savunan bir karakterlermiş.
Hı.
Ben de gittim dün ikinci sıraya falan koydum ya. Gördüğünüz tralala tralala Allah aşağı domuz diyerek onu lanetleyen şeyler söylüyormuş.
Hı.
Belki de Bombardino Krokodilo bombalamakla tehdit ediyor. Acilen son videoya
Ballerina Cappuccina veya Cappuccino Assassino.
Bence ballerina cappuccino.
Bombirito Bandita veya Trulimero Trulicina.
Bomba bombrito bandita.
Bum Bombini Gusini veya Trippi Troppi.
Trippi troppi.
Budin din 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 dun madin din din dun veya ta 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 ta
Bu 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 bu. Bu, bu din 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 dun. Ma din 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 dun. Ta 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 sa ta ta bak ta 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 sahur ya da ta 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 sahur.
sahur.
Çok sahur abi.
Trallallero trallalla diyorsan videoyu beğen. Tung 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 sahur diyorsan kırmızı butondan abone ol.
Aa, oğlum küfür ediyor sandım. Tung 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 sahur. Zaten bunu ben.
Ballerina İtalyan Brainrot karakterlerinin ne olmuş böyle? Şunlara bakın, hepsi normale dönmüş. Bu normal bir hamster olmuş ve saygınlığımı kaybettim diyor.
Aha.
Ve bu da küçük bir ağaca dönüşmüş. Boyumu kaybettim, uzunluğumu kaybettim diyor. Bır bır patapim. Ayaklarını kaybetmiş. Bu da boyumu kaybettim diyor. Artık ayakları yok. Ve tung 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 sahur sıradan bir sopaya dönüşmüş. Üzülenler kırmızı butondan kanala abone olsun. Lirili Larila da bu hale gelmiş. Normal bir fil olmuş.
Hayır sesi söyle.
Şimpanzini Bananini veya Bombardiro Krokodilo.
Şempanze bak. Şempanze banani. Değil
Bombardiro Krokodilo veya Trallallero Trallalla.
Bomba hiçbirisi abi.
Trallallero Trallalla veya Bır Bır Patapim.
Ha? Abi küfür küfür bır bır patapim. Ama sakın trallo trallo demeyin, tövbe tövbe tövbe. Biliyorsun da izlemiştik ya.
Bır Bır Patapim veya Bom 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 Tigrilini Watermelini.
Bom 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 tigru. Her bır bır patapim ya da bır bır patapim bence.
Bom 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 Tigrilini Watermelini veya Tung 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 Sahur.
Tuk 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 sahur.
Şimpanzini Bananini ve
La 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 lava. Fatih geldi.
Arkadaşlar aslında silmiyor.
Fatih geldi, düşman kaçtı, karşı gelen toplardan tattığı şey.
Ya boş verin onları da. Arkadaşlar telefon numaramı görmek istiyorsanız olmaz. Çünkü
Dedim.
çünkü de yani şimdi bir şey yaparsınız benim telefon numaramı. Arkadaşlar bir telefon numarasına nasıl bakarsınız göstereyim bak. Şöyle yazıyorsunuz.
Neden gene numarayı paylaşıyorum?
Bir dakika şimdi şunu şöyle. Sakın bakmayın sakın. Hayır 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 sakın bakmayın arkadaşlar. Aa,
Arkadaşlar üç. Söyleyecektim numarayı ama çok uzundu.
Zaten aklımdan tutamaz ki. Öyle bakıyorsunuz arkadaşlar. Ee, Messenger'imize girelim.
Neyse bir videoyu kapatabilir misin?
Yok. Arkadaşlar ne yapayım dediğiniz zaman, ne yapayım dediğiniz zaman ya. İnsan size arkadaşlarınız ne, ne yaptığını sormuyor bakın.
Arkadaşlar bunun video fake.
Yok değil.
Fake yemin diyorum fake.
Ayşe arıyorum arkadaşım arkadaşlar.
Bom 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 bom. Bom bom. Kim arıyor lan?
Fayaz arıyor. Bak zırlıyor zırlıyor açmıyor. Bu da oh. Zırlıyor zırlıyor açmıyor. Çocuk gerçekten zır. Hoje vi se encontrar uma mi. Yok ya. Bak bu benim işte Messenger'ım.
Ne yapıyor baksana.